Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi abimle beraber.
Emir yoksun lan, yoksun yoksun. Ben de yokum.
Evet arkadaşlar, bayağı dokuz kişi giriyoruz. Oğlum çok kalabalığız ya. Evet arkadaşlar, oğlum bu kim lan? Sen neredesin abi?
Ne? Emir dur.
Ha tamam sen.
Sakin ol. Ananı sikeyim.
Oğlum sen hangisisin? Gözükmüyor nereye gideceğimiz.
Ee?
Bu oyun böyle değil. Oğlum kepçelerin bir yerlerinde doğduk. Neredesin lan sen?
Bir saniye. Benim şu an arkamda bir yerler.
Beni görüyor musun?
Ya bu orospu çocuğu ne yapıyor ya? Bir saniye, ben şu an seni göremiyorum. Emir sen sağa doğru bir çıkar mısın?
Oğlum kepçedeyim lan. Kepçenin...
Tren.
Hangi eşek beyinli kornaya basıyor? Utkan ben gidiyorum he. Aa tamam, yolu gördüm ben. Arkadaşlar nasıl bir yol verdilerse.
Dur lan.
O anam ne oluyor lan?
Emir. Değil.
Oğlum ışınlandık. Ya arkadaşlar bakın bu böyle değildi. Sen galiba en arkadasın.
Emir sen... Yok Emir. Emir dur. Emir dur, Emir dur, Emir dur.
Oğlum seni benim profilimden görmen lazım.
Dur bir saniye kardeşim. Kardeşim dur bir orada. Heh, dur bak.
Bak durdum.
Bak ben geliyorum senin yanına bak.
Tamam gel bakalım.
Sonuna doğru bak. Bak sonuna doğru bak. Bak ben geliyorum.
Gel aynadan bakalım gel. Aa tamam geliyorsun şu anda.
Gördün mü?
Evet yürü.
Oğlum bu ne lan? Bu neden bu kadar yavaş gidiyor?
Oğlum bak sen şusun lan değil mi? Yo. Hangisin oğlum sen?
Oğlum arkandayım lan, arkanda.
Ha arkamdasın. Bir geç bakalım beni. Yavaş gidiyorum ben.
Dayı.
Şu eşek beyni niye öyle durdu?
Dayı benim araba neden ya Emir?
Utku oğlum eşek çık önümüzden.
Emir.
Dur ben bunu ezemiyorum mu ya?
Dayı.
Ne oluyor oğlum? Evet arkadaşlar oyunu bok yapmışlar yani. Işınlanmıyorduk artık ışınlanıyoruz ya. Böyle bir şey olmaz. Bu arada abim hemen sağımda gördüğünüz gibi.
Şu benim önümü ya amın.
Kırmızı renkli.
Önden git git.
Oğlum bu kim ya? Oğlum bu kim ya?
Ya Rabbim.
Sen şu an arkamdasın değil mi?
Geliyorum be, gel gel.
Şu an bir E T S'miz olacaktı arkadaşlar.
Ya senin arkanda değilim salak, ben şu an seni geçiyorum.
Hani lan? Yo aynamda kimse yok.
Lan sağına bak sağına. Bir sinyalini ver. Bak ben şu an sinyal verdim.
Tamam ben de verdim.
Bak sağa doğru hafif hafif döneceğiz. Dur. Dur kardeşim.
Oğlum biz nerelere geldik lan?
Dur dur.
Şuradan.
Geçeyim bir ben bir şöyle.
Oğlum vapura bineceğiz kesin var ya.
Gel gel.
Ben şu an gidiyorum da. Aa vapura biniyoruz la.
Yapabiliyoruz.
Şansımıza bak. Çok iyi, ben vapur severim ya. Hocam galiba bunun üstüne bineceğiz.
Dayı dur. Emir içimden geç.
Oğlum sen şu an yoksun ki bende.
Oğlum sen nasıl bir salaksın ya?
Ayrı ayrı va- ya, vapurlar.
Emir
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abimi ben şu an göremiyorum ama abim benim içinde gözüküyor ya.
ben şu an zaten senin içindeyim.
Allah, bu oyunun biraz sorunları var ama bu arada bunu çok güzel yapmamışlar vapuru.
E ben normalde senin şu soluna doğru geçmiştim. Neden bu şimdi buraya doğru ışınladı?
Allah Allah. Sen o zaman ilk de direkt git, tamam mı? Ben senin arkandan geleceğim de oyun niye kastı lan?
Zaten önde ben varım.
Bu arada bayağı güzel yapmış oyun bunu.
E dayı sen şu an gittin. He. Bak Emir sen şu an Emir bak arkamdasın.
Sen şu an gittin mi?
Bak Emir sen şu an Emir bak buradasın, ben de en öndeyim.
Ha.
Ya çok saçma ya. Ya adamlar mal gibi mal mal.
Evet evet. Adamlar şu an bizi geçti he.
Bak yani. Bak ya kardeşim.
Bak vapurları duruyor.
Emir bak. Bir mal bu kadar olamaz yani.
Evet evet.
Bak Emir adam içinden geçiyor lan salak. Sen gerçekte araba kullansan ne yapacaksın?
Geç beni.
Dur dayı geçeceğim.
Geç beni. Ben seni görebilecek miyim?
Emir, Emir hadi ben şu an manuel kullanıyorum ya, o yüzden bu kadar yavaşım.
Tamam geç beni.
Gel gel ben seni geçtim.
Oğlum bak, siz bende gözükmüyorsunuz. Bende bir bug var.
Görmen lazım oğlum, şu anda ben senin önündeyim.
Şu an gidiyorsun yani.
Evet.
Aa, gördüm galiba birilerine.
Kırmızılıyı sen şu an gördün mü? Bak beni bak üzerinde zaten Utku diye yazıyorlar.
Yo. Cidden yazmıyor oğlum, bu ne ya? İki tane tır falan gördüm ama. Onlar sen değilsin. Neyse gidek. Ben seni görmüyorum ki. Sen şu an önümde misin, ilerimde misin?
Evet önündeyim.
Önümdesin.
Çık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda geldik. Ve abim yanında bug'lı değil, daha demin kapatmıştım.
Ben şöyle ben. Dayı ben çıkayım yoksa sen çıkar mısın?
Yürü yürü, ben bir çıkayım. Görüyorsun değil mi beni?
Dur dayı bence önde ben varım. Ben çıkaydım da hadi neyse sen çık çık.
Oğlum ben çıktım artık, yapacak bir şey yok. Şu, şunun bir arkasına gideceğim, bu, bu yolları bilir.
Çık dayı.
Daha demin de bu arada böyle yollardaydım.
Yürü yürü yok Emir yürü yürü biz de biliyoruz yürü.
Tamam tamam gidiyorum. Yine kepçe bir yerdeyiz arkadaşlar.
Git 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 git. Dayıcım şantiyedeyiz de o yüzden.
Hep kepçeci yerdeyiz ha. Evet evet şantiyedeyiz.
Aha dayı ben yolu gördüm.
Ben de gördüm, sen beni.
Sen şu anda arkanda bak var bak görüyor musun?
Evet evet görüyorum.
Bak dikiz aynandan yani görüyorsun değil mi?
Görüyorum artık. Evet evet görüyorum. Daha demin arkadaşlar görmüyordum.
Dayı sakin sakin bak Emir.
Çünkü arkadaşlar abo Utku sakin. Yavaş gel yavaş gel.
Yavaş yavaş geleceğim.
E T S kadar olmasa bile arkadaşlar bu oyunda mobilciler için idare eder. Ama o kadar da iyi değil yani.
Emir ben en sağdan gidiyorum, sen istersen soldan git.
Ben de sağdan gideyim ya. Ya da soldan mı gitsem? Utku'nun tırı bu arada çok güzel. Dayı git dayı. Aa, bunun orada kesin şey var ha. Neyse şunun köşesinden geçeceğiz. Utku gel.
Huh. Dur dur Emir geçme geçme dur kurallara uy lan.
Oğlum, <laughs> ne yapayım oğlum? Onda şu an burada belki trafik vardır.
Eşek.
Ben geçtim.
Emir.
Evet.
Emir dur Emir tam olarak Emir arkana yerleştim. Emir sakın frene basma sıçarız Emir bak ikimiz de.
Tamam.
Bir baksana götüne şu an yapışmışım oğlum tampon yapıyorum sana.
Ben şu an yolu bilmiyorum mu? Oğlum harbi la. Abo! Lan gerizekalı tırcı ne yapıyorsun?
Mal ya.
Oniden geldi ha.
Dayı solundan geçmeyi deneyeceğim.
Dene dene. Utku'nun tipe bak ya.
Ama sen şu an solu kaplamışsın amına kodum. Çizgiyi geç.
Ne diyor?
Dayı tekerleğinin yarısı yolda amına, yarısı ortada.
<laughs>
İyi misin oğlum sen? Dayı yok, benimki yokuşta yavaşlıyor.
Yok la benim tır bence güzel ya.
Ben şu şerefsiz otobüsçü var ya. Yani o kadar güzel otobüsü var. Emir dur sakın Emir.
Abo abo çok kötü geçtim.
Sakın Emir dur. Orada dur bak, ben senden geçiyorum dur.
Tamam durdum. Aa benzinli uğrayak mı? Bence gerek yok.
Dayı, benim benzinim var.
İkincide uğrayalım. Çünkü daha demin aldık.
Dayı ben galiba seni geçtim.
Oğlum inek.
Gördün mü beni?
Evet evet gördüm, şu an önde gidiyorsun ya.
Ben sağa doğru geçiyorum.
Geç geç. Ben de ortadan bir yerden gideceğim artık. altmış basıyorum ya. Çok kötü oğlum.
Benimki şu an seksen basıyor.
Ciddi misin? O zaman gösterge lan.
Ben benim ama tır nasıl olmuş?
Yok. Ne?
Benim ama tır nasıl olmuş rengi?
Senin tır bayağı güzel olmuş. Bu arada yanımda benim yemek de yok he. Yok lan var, ben simit po...
Dayı yemekçi var.
Lan eşek beyinli nereden geçiyor? Arkadaşlar hayvan lan. Şimdi bak küfür. Amına koydum o topu. Bu ne yapıyor ya?
Kim o, yeşil mi?
Yok la siyahlı.
Siyah. Emir siz şu an nerede kaldınız oğlum? Arkamda bile gözükmüyordu.
Oğlum biraz dur da bir gerizekalı bana çarptı arkadaşlar. Yalnız ben bunu ta... Neyse.
Dayı ben vallahi hızımı şu anda sabitledim.
Arkadaşlar daha deminki küfürden kusura bakmayın. Oğlum beni de bekleyin ya. Ay yavaş olun.
O mu siyahlı geliyor mu?
O siyahlının var ya ben ta...
Durdu durdu, o bize nasıl yetişti lan o kadar hızla?
Hayvan lan o. Full basıyor oğlum. Şunlar var ya gelmesini istemem.
Ben şu an...
Bunlar gerçek hayatta olunca bir döveceksin.
Of. Benim şu anda var ya kum yüzünden kamyon ilerlemiyor ki.
<laughs> Utku bu arada en önde gidiyor ya. Ben şu an seksene ilerliyorum bu arada.
Ben de seksen birle.
Zux Otel.
Emir trafik başladı.
Ciddi misin ya?
Önüme bak.
Oha. Güzel oyun.
Orospu çocuğu ne yapıyorsun ya?
Oğlum bunların hiçbiri oynamayı bilmiyor lan bu oyunu.
Aman kodumun arabacıları ya.
Bazı kavatlar da arkadaşlar yani böyle. Bak oyunum kastı.
O dayı öyle dik bir yokuş var ki Emir. Burada Emir otobüs buraya tır zor.
Oğlum frenler patlamasın.
Dayı zor buraya. Dayı.
O, o. Yemin et. Ben şu an en arkanızdayım oğlum.
Dayı yokuş. Dayı yokuş çok zor.
Yok la iyi. Ben o kadar zorlanmadım.
Dayı sen var ya yokuşu hem bir göreceksin. Hayır şu anda benim gittiğim yokuşu. Emir şu an benim arkamda kim var? O bir tane siyahlı pezevenk geliyor.
Evet evet o çarptı la bana.
Piçe bak lan ananı sikeyim.
Allah'tan o kadar hasar almadım he.
Filiz geliyor piç. <laughs> Mal çarptı. <laughs> Ben o yüzden zaten buraları yavaş yavaş ilerliyorum.
Bekle.
Mal eşek. Yani Emir bilsem ben de yaparım yani.
Şu oyundan inme yok mu ya? Şu çocuğu bir döveyim. Aa ben size yetiştim la.
Abo da yok. Yok Dorse'yi çarpabiliyoruz.
Ama eşeğin gidişe bak ya. Hemen sen bir böyle bir geçeyim de.
Abo Emir benim de aynı tır havaya kalktı.
Ben bebeği geçtim.
Geçtin mi?
Geçtim.
Bakayım benim de bir...
La ne direksiyon atıyorsun la? Oğlum bu mal la bu.
Bize gelene bak, millete gelene bak ya.
Amına koyayım.
Bize gelen mal aptal ya.
Emir.
Oo ben burayı çok kötü geçtim ha.
Emir kırk dokuz. Aa, sen oraya geldin Emir değil mi?
Reis nasıl geliyorsun reis? Evet şu an yokuş çıkıyorum. Benim araba kirlenden şöyle bir yapayım da önümüzü görelim.
Dayı o yokuş bu arada zorladı ha beni. Hızım iyice indi.
Çok.
Dayı ondan sonra da bak yokuş aşağı var. Ben oradayım şu an.
kırk bir kırk iki ile gidiyorum. Seni ben görüyorum ya şu anda, çok iyi gidiyorsun sen.
O siyahlı yer. Görüyor musun?
Evet evet.
Sen nasıl beni görüyorsun lan? Ben gene seni göremiyorum Emir.
Ben seni görüyorum. Ha, şu an geçiyor. Aynen. Millet arabasıyla ne güzel geçiyor ya. Bizim Fatih bin dokuz yüz doksan yedi sağ olsun.
Amına koyayım Emir, ben burada tır, tırı solladım lan.
Allah çok kötü girdim. Oo geçtim lan. Utku ne yapıyorsun orada?
Dayı, dayı ben şu anda üç kişiyim birden şu an solluyorum ha.
Görüyorum görüyorum oğlum şu anda.
<laughs> Emir bu ne Emir? Allah Emir.
Oğlum ben seni şu an görüyorum, merak etme.
Emir sürt, sürteceğim var ya, santim kaldı lan, santim santim.
Ben de daha demin. <laughs> Ha vurdu.
Da. Hafif. Hafiften tırcının ağzına sıçtık gibi geldi ama.
Bu arada geliyorum he. Az kaldı.
Ama burada ben Dorsey'i vurdum yani arkamdaki Rom'u vur, vurdum.
Sana zor gelir aga ya.
Dayı o benim soluma birisi ışınlandı.
Sana ben bu arada çok zor yetişeceğim.
Ay ne alakalı, zaten arkamda değil misin amına koyayım?
Oğlum çok arkandayım ya. Şu an iki tane önümde tır var.
Abo hızım hızım
Onları ben nasıl geçeceğim ya? Oğlum bizim adam uçuyor la.
İlaç da orospu çocuğu.
<laughs> Evet. Oğlum bu oyunda hile de kullanmazsın ya.
Beni görüyor musun şu anda sen bak beni?
Yok. Ha, şu an göreceğim galiba. Yok lan sen nerede? Oha tepeye çıkmış.
Gördün mü?
Yo oğlum şu an gidiyorsun sen.
Hmm, benim şu an iki yüz doksan yedi kilometre kaldı.
Aa iyi.
Senin?
Benim de iki yüz doksan yedi oğlum. Ben şu an böyle gidiyorum ya, kilometreyi görmüyorum. Böyle daha güzel sardığı için.
E dayı?
Heh.
Dayı bak bana şu anda bir tane yeşil tabelayla mavi tabela var. Önümde.
Hmm.
Dayının sağımda kaldı.
Oğlum yok ya, bunları geçmek gerçekten çok zor.
Dayı sen büyük bir ihtimal ben seni göremiyorum.
E, oğlum yok.
Dayı önümde bir tane tünel var.
Sağa mı gideceğim lan?
Emir sende de var mı tünel?
Ha bekle, belki gözükecektir ha. Bekle.
Abo buraya ne biçim girdim anam anam anam.
Allah oğlum çok dar arkadaşlar. Aa vurdum.
Dayı sen şu an, dayı sen şu an buradaki tünele mi sen biliyor musun?
Tünele giriyorum. Evet evet gördüm.
Hani bir sen oğlum ben neden seni göremiyorum ya?
Oğlum bak geliyorum. Şu yeşil tırda geçiyorum. Yavaş gel yavaş gel yavaş gel. Allah çarpıyorum. Çarpmadım iyi. Utku geliyorum.
Dayı ben çok hafiften sürttüm ya arkayı.
Tünele giriyorum.
Geç geç hadi geç. Onun bu arabacılar ne güzel sürüyor ya. Keşke ben.
Şu aynayı da açayım da arkamı göreyim ya.
Dayı yok benim bir tane tıra ihtiyacım var Emir.
Bakayım kaç kilometre? iki yüz yetmiş bir. Efendim?
Benim şu anda bir tane tıra ihtiyacım var.
Evet evet bayağı para kasmamız gerekiyor.
B M C çok kötü bir tır ya.
Çok kötü oğlum.
Çok yavaş ama içi de güzel.
İçi güzel.
Ben belki arkadaşlar öbür şeyde ikinci bölümünü çekersem şey adını sen hem yeni tır hem de manuel yapabilirim.
Yeni tırla. Manuel çok kötü, yapma.
Yemin et.
Bir şey yok ya, vites misal atmıyor. Sadece öyle kendi kendin bir iki yapıyorsun.
O, o zaman. Aynen ya, bir de şey kendin atamıyorsun ya. Oyunda atıyorsun ya Oscar ya.
Aha dayı ben şu an bir tane turuncu tırı solladım.
Oğlum tünel baya güzel yapmış bu oyun ha.
Solladım şunu. Sen şöyle dorsemiyle bir geçeyim.
Oğlum önümüzde bayağı tır var ha.
Hı. Dayı sen şu an tünelin ortalarında mısın?
Evet.
E ben seni göremiyorum hala.
<laughs> Sen beni göremezsin oğlum.
Cidden oyun o kadar şeyde misin?
Evet evet, ben onu ilk başta çarpmasaydı şu an görüyordun. Sen benim önümde oluyordun.
O siyahlı nerede kaldı da en son beni geçmeye çalışıyordu.
O en son uçuyordu. Aynadan baktığında. Hop, sakin ol. Oy, santimle geçtim arkadaşlar. Geliyorum geliyorum geliyorum.
O turuncu tırı mı? Bir tane daha tır vardı.
Evet evet. Şu an bir tane daha tırı geçeceğim. Az kaldı. Aga yok ya, Fatih bin dokuz yüz doksan. Aa, gördüm ismini. Tam geçtin şuradan.
Gördün mü beni?
Aynen.
Dayı ben tünelden çıkmama çok az kaldı.
Tam tam ben de şu şeyi bir döneyim.
Dayı ben daha seni göremedim ki.
Bekle dön görünce. Ben şu an full hız gidiyorum.
Dayı senin şu an birikmiş bir paran falan var mı?
Yok ki yetmiş iki bin var.
Oha oğlum daha ne istiyor?
Tır alacağım işte oğlum onunla. Ben araba almayacağım ya. Mercedes yirmi, yüz yirmi dokuz bin de almayacağım.
Yok yok.
Alabilirim de gerek yok. Tır daha fazla sarıyor bu oyunda.
Hmm, acaba.
Tabii benzinime bakayım ya, var mı? Oo, ama bu yemekçiymiş.
Dayı yok ben şu an arabacıları geçiyorum. O arabalar var ya bir bende olacak ah ah.
Yanlışlıkla bunu açtım. Bir, bir tane benzinlikçi gördüğümde duracağım bu arada.
Oo, Katarina. Şimdi bir de E T S oynamak da vardı.
E T S çok güzel.
Ama dayı ben şu an iki tane Emir tırla Emir araba arasında kaldım.
Sen şu an tepeye açtın. Evet, sola döndün gidiyorsun.
Diyorum değil mi?
Ben
Oo yokuş aşağı şu an Emir öyle bir hızlandım ki amına koyayım. Ananı sikeyim. Of of. Oy Emir böyle bir sıfır geçtim var ya adamdan.
ben şu an geliyorum ya.
Böyle en sağ kapacağım abi, en sağ.
Biraz frene bassana. Seni görelim ya.
En sağ her
Evet. Oha, sen bayağı gittin lan.
en sağ en sağ her zaman en sağ her zaman en iyisidir.
Şu an bir daha dönüyorsun. Evet. Şu an sen gidiyorsun he.
Dur lan sarı araba. Şimdi biraz sonra dorseme çarpacağım. Ağzına sıçacağım senin. He.
Tamam, az bir kilometre kaldı arkadaşlar.
O dayı bana şu an sağdan çıkın dedi.
O araba. Tamam.
Emir sağdan çıkma var.
Tamamdır.
Yavaşladım. Seni bekliyorum.
Oğlum beni bekleme bence. Sen git ya. Ne yapacağım ben?
Bana dayı sen şu an sağdan çıkmayı gördün mü?
Aa gördüm. Tünelin orta tarafı demiyoruz mu?
Yok dayı tünelin o taraf değil. Şimdi biraz sonra bir tane bir tane kurdalye gibi bir şey var.
E oğlum sağa dönmeyecek misin sen? Aa bak bana dedi.
Dayı ben şu an sağdan gidiyorum. O şeyden çıkıyorum.
Çık çık.
Ulan gerizekalı çekil şunu.
Dayı geliyor mu? Bekleyeyim mi?
Geliyorum.
Bekleyeyim mi?
Biraz yavaş git tünele.
Dayı şu an pembeli birisi geliyor. O sen misin?
Galiba. Yok oğlum ben değilim.
Dayı sen şu an yokuş tırmanıyor musun?
Ben yeni girdim. Ben yeni girdim aga.
Tırmanıyorsun değil mi?
Evet şu an tırmanmaya başladım.
Bekleyeyim mi?
Yavaş gidersen iyi olur. Oo zormuş lan.
Dayı ben çıktım.
Oo zor.
Bekliyorum Emir. Sen, sen eğer ki beni görünce söyle.
Bir dakika. Şu an tam görmüyorum aynadan dolayı. Hala görmedim lan.
Ben şöyle sağa doğru çekildim.
Aa tam gördüm.
Dur yaklaş iyice şimdi bana.
Ben daha yeni şimdi tünele girdim. Tünel diyorum.
Çıktın.
Şu an çıktım aynen. Biraz çıkmış gibi oldum.
Dayı yoksun.
Oğlum arkana bir bak.
Bakıyorum da yoksun.
Ha senin şeridine girdim hatta.
Dayı sen şu an beni görebiliyor musun?
Evet.
Yakında mısın?
Tam arkamdasın bak.
Oha oğlum daha uzak mı lan ne o?
Yok oğlum değil. Aa geliyorum ya oğlum.
Hey dur dayı ben şurada biraz frene bastım sen bir gel.
Oğlum geldim işte geldim geldim yürü.
Hani? Bir göster.
Ha?
Hani dayı.
<laughs> Geçiyorum seni.
He tamam gördüm gördüm salak desene bak sen de.
Oğlum sağına dön sağına. Sağa git sağa sağa.
Amına kodumun polisi sakin ol.
Sağa git oğlum.
Polisinin de şimdi tam. Dayı ben sen...
Benim benzin bitti bu arada.
Ne?
<laughs> Benzinim bitecek.
<laughs> Benim de şu an turuncuya indi.
Oğlum yok ki kırmızıya indi lan.
Yuh. otuz sekiz kilometre kaldı da dayanırsın.
Yok oğlum dayanmaz bu.
Gaza yüklenme yeter. Dayı kırmızı ışık var.
Aa kırmızı sarıya yeşil oldu. Bas. Sende de yeşil mi?
Yo.
Ben de yeşil. Ben geçiyorum.
Dur lan bekle salak.
Oğlum yeşildi bende. Ha burada kırmızı. <laughs> Para girdi.
Para girdi Emir. Ben de kırmızıydı da sen de neden şimdi beni sarılıyor?
Gidiyorum ben.
Yeşil oldu mu?
Evet evet oldu.
Dur bende de oldu.
Oğlum sende bence gözükmüyor. Ama <laughs> iki yüz elli girdi.
Bana da da aynı girdi. Bir şey olmaz.
Şu tırlar şey geçince ben de geçtim de olmadı la.
Dayı dur bekle.
Şu tarafa geç, sağa geç.
Bekle dur ben de zaten sağdayım.
Tamam iyi. Oğlum nasıl elli yedi kilometre lan?
En bu, en bu arada önden en par park etmeyi yapar. Dayı kırmızı ışık var.
Evet evet. Arkadan zor. Bekle bekle yavaş gel yavaş gel. Oğlum sağa döneceğiz. Sen niye soldan gittin ki?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Senin ben de yanına doğru geldim. Bir bakayım hele tiple. O birazcık daha yakınlaşabilirim.
Tamam yürü hop. Yürü. Yürü.
Dayı dur daha yeşil yanmadı bende.
Ben ne yandı biliyor musun?
Bekle bekle dur.
Ah kırmızı oldu. Ulan ya.
Bak beni.
Geliyorum evet gördüm yürü yürü yürü.
Tamam. Şuradan teslimatı vereyim ben.
Biraz şöyle bir genişten alacağım. Ha.
Ne yapıyorsun lan sen? Tamam sen birinci geç, ben ikinci geçeceğim.
Genişten alacağım. Dayı sen şu an neredesin?
Ha sen farklı yerdesin ya, tamam. Ben şu tarafa, sen o tarafa yapıyor musun? Ben de bu tarafa.
Yaptım ben.
Tamamdır.
Neyse iki yüz elli T L götümüze girdi ama.
Neyse arkadaşlar, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.